Yani tam bir yıkım siyasetidir. Bu tam bir ihanettir. Başka bir manası yoktur bunun. Bunun muhalefetle herhangi bir ilgisi yok.
Özel, daha önce İngiltere merkezli BBC'ye verdiği demeçte Türkiye'nin Avrupa'dan yeterli desteği görmediğini dile getirmiş, son olarak da Le Monde'a verdiği röportajda benzer mesajlar vermişti. Benzer şekilde Ekrem İmamoğlu da New York Times'a yazdığı makalede Batı'ya çağrıda bulunmuş, Türkiye'ye karşı daha sert bir tutum sergilemelerini istemişti. Le Monde, Özel'i protesto hareketinin lideri olarak tanımlarken, röportajda Özel'in demokrasiyle ilgili endişelerini dile getirdiği ve Türkiye'de seçimlerin geleceğine ilişkin sert ifadeler kullandığı vurgulandı. Eğer bu gidişatı durduramazsak artık özgür bir sandık olmayacak diyen Özel, Türkiye'de demokrasinin tehdit altında olduğunu öne sürdü. Özel, röportajda hükümetin kendilerine yönelik tutumuna dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Özellikle CHP'nin daha önce PKK ve DEM Parti üzerinden yürütülen söylemlerin hedefi haline getirildiğini belirterek, geçmişte DEM'i ve bizi terörle ilişkilendirerek suçladılar. Bugünse DEM ve PKK artık onların düşmanı olmaktan çıktı. Şimdi yeni düşman biziz ifadelerini kullandı. Özel, Avrupa'nın Türkiye'deki gelişmelere daha güçlü tepki vermesi gerektiğini ifade ederken, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un açıklamalarının önemli olduğunu, ancak İngiltere Başbakanı Keir Starmer ve diğer Avrupalı liderlerin sessizliğinin hayal kırıklığı yarattığını belirtti. Le Monde muhabirinin tutuklanma sırasının size gelebileceğini düşünüyor musunuz sorusuna Özel, milletvekili olarak dokunulmazlığım var. Ancak beni harekete geçmeye çağırdıklarında bana Selahattin Demirtaş'ın da tutuklanmadan önce aynı şeyi yaptığını hatırlatıyorlar yanıtını verdi. Buna rağmen geri adım atmayacağını vurgulayan Özel, eğer gerekirse 8 ya da 10 yıl hapis yatmayı göze alırım. Çünkü eğer bu süreci durduramazsak seçimler artık göstermelik hale gelecek. Muhalefet olmayacak, sadece Erdoğan'ın belirlediği isimler yarışacak. Buna izin veremeyiz dedi.
Şimdi Türk siyasi tarihinde yani çok sert tartışmalar yaşanmıştır. Çok sert kutuplaşmalar olmuştur. Fakat Sayın Özgür Özel'in yaptığı gibisinden bir hedef gösterme, provokatörlere zemin hazırlayacak bir ortam oluşturma gibisinden tutum çok istisnadır. Bakın, siyasi partiler birbirlerini protesto ederler, görüşmeyi boykot ederler birbirlerine karşı. Ama Sayın Özgür Özel vatandaşın gittiği sosyal mekanlar arasında ayrımcılık yapıyor. Yani bütün dikkatimiz aman ola ki gerek Orta Doğu'da, gerek Balkanlar'da, gerek Asya'da, gerek ülkemizde mezhepçilik üzerinden, Etnik hassasiyetler üzerinden bir ayrışma olmasın şeklindeydi. Fakat hiçbirimizin aklına kitap satılan yerleri hedef göstererek, kahve içilen yerleri hedef göstererek bir siyasetçinin bir ayrışmayı tetiklemeye çalışacağı hiçbirimizin aklına gelmemişti. Şimdi bugün sizlerin de verdiğiniz görüntülerde gözüküyor. Mitingden ayrılanların bir kısmı ki orada demokratik protesto hakkını kullanan, barışçıl bir şekilde, yasalara uygun bir şekilde bu hakkı kullanan vatandaşlarımızı, miting yapan vatandaşlarımızı tabii ki ayrı tutuyoruz. Ama bir grup provokatör gidiyor, insanların kahve içtiği mekanlara saldırıyor. Orada aileler var, kadınlar var, çocuklar var, gençler var. Her türlü şey olabilir. Ve bu kışkırtmayı yapan kişi ÖZGÜR ÖZEL. Şimdi bugün çıkmış, aynı şeye yine bugün yaptığı konuşmada devam ediyor. Bu çok tehlikeli. Yani Avrupa'daki aşırı sağ partilere mensup faşistlerin bile bu düzeye getiremeyeceği kadar kışkırtmacı bir durum. ÖZGÜR ÖZEL maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında, Cumhuriyet Halk Partisi kötü bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki kişinin bu derece kontrolünü kaybetmiş olması, bu derece sorumsuz davranması, siyaset adamı ciddiyetinden bu kadar uzak olması, sağduyudan bu kadar uzak olması gerçekten ibretlik bir durum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki akil diyebileceğimiz sağduyulu siyaset yapan arkadaşlarımızın gerçekten bu işe bir vaziyet etmesi lazım. Literatür açısından şunu söylemek isterim ki bu bir muhalefet yapma biçimi değildir. Bu bir yıkım siyasetidir. Yani bu tam manasıyla bir siyasi yobazlıktır. Ve bu siyasi yobazlığı ısrarla sürdürüyor ÖZGÜR ÖZEL. Şimdi bakın, bundan birkaç seçim önce biz bir seçim gecesi galibiyetimizi ilan etmiştik. Benim önüme bir bilgi geldi. Bu bilgi şu şekildeydi. Bizim galibiyetimizi kutlayan bazı vatandaşlarımızın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin önüne gittiği ve orada sevinç gösterisinde bulunduğu şeklindeydi. Ben derhal gece geç saatlerde bunu duyar duymaz açıklama yaptım. Lütfen bu gece elde ettiğimiz seçim galibiyetini kutlarken hiçbir şekilde kaybetmiş partilerin genel merkezlerinin önünde bir nümayiş yapılmasın. Çünkü kaybetmiş partiler vardır ama hangi partiye oy verirse versin kaybetmiş tek bir vatandaşımız yoktur diye. Kaybeden partiler ve liderler vardır seçim sonucunda ama biz kazandığımızda kaybeden vatandaşımız yoktur. Bizim anlayışımız bu. Şimdi bakın bugün iki tane şey üst üste geldi. Bir tanesi ÖZGÜR Özel'in bu ayrışmayı daha da kışkırtacak, bu provokasyonu daha da kışkırtacak sözlerinden sonra sizin ekranlara yansıttığınız şekilde kahvesini içen insanlara bir saldırı oldu. Ve bu 2-3 gündür devam ediyor. İşte kitap satılan yerlere dönük olarak bir protesto gerçekleştiriliyor. Yine Adına muhalif denilen bir kanalda birisi çıkıyor, diyor ki Sırbistan örneğini vererek bütün ekonomiyi durduralım diyor. Yani tam bir yıkım siyasetidir. Bu tam bir ihanettir. Başka bir manası yoktur bunun. Bunun muhalefetle herhangi bir ilgisi yok.
Geride bıraktığımız 2024 senesi ülkemiz içinde ve bölgemizde pek çok kritik gelişmeye sahne oldu. Mahalli idareler seçimlerini tam bir demokrasi şöleni havasında Türk demokrasisinin olgunluğunu tüm dünyaya yeniden gösterdiğimiz bir iklimde hamdolsun başarıyla gerçekleştirdik. Milletimizin iradesi sandıkta özgürce tecelli ederken kazanan demokrasimizle birlikte yine 85 milyon vatandaşımızın tamamı oldu. Tercihleri ne olursa olsun seçim sandıklarını birer bayram yerine çeviren vatandaşlarıma bugün bir kez daha teşekkür ediyorum. Seçimlere ve bölgemizde patlak veren yeni krizlere rağmen kararlılıkla uyguladığımız ekonomi programımızın meyvelerini toplamaya başladık. İstihdamda, ihracatta, üretimde, turizmde, savunma sanayinde ve diğer alanlarda çok önemli başarılara imza attık. Deprem bölgemizi yeniden ayağa kaldırma çabalarımızda ciddi mesafe kat ettik. Yeni yılda bu çalışmalar daha da hızlanacak. Enflasyondaki düşüşün özellikle yılın son aylarında artarak devam etmesi 2025 yılı hedeflerimize ulaşacağımızı teyit ediyor. Vatandaşımızın refah kaybını telafi edecek, alım gücünü artıracak politikalara ağırlık vermek suretiyle inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Konut, kira ve gıda başta olmak üzere fahiş fiyatlarla milletin ekmeğine göz diken fırsatçılarla mücadelemizi 2025 senesinde de kararlılıkla devam ettireceğiz. Vatandaşlarımdan geçmişte Türkiye'ye çok ağır faturalar ödetmiş popülist söylemlere prim vermemelerini özellikle istirham ediyorum. Son 22 yılda bu ülkenin ve milletin tüm meselelerini nasıl biz çözdüysek, ekonomideki konjonktürel sıkıntıların üstesinden de yine biz geleceğiz. Doğru yoldayız. Allah'ın izniyle hedeflerimize de ulaşacağız. Sizlerden sadece biraz daha sabır, metanet ve anlayış istiyoruz. Aziz milletim, 2024 senesinin son haftaları köklü tarihi, beşeri ve komşuluk ilişkilerimizin bulunduğu Suriye'de yeni bir dönemin kıvılcımı oldu. Yeni dönemin Suriye'de kalıcı barışa, huzura, istikrara ve ekonomik refaha kapı aralaması için gereken her türlü desteği sağlayacağız.
Suriye'de istikrar ortamı kök saldıkça inanıyorum ki 13 yıldır vatan hasreti çeken Suriyeli muhacirlerin gönüllü geri dönüşü de kolaylaşacaktır. Bu süre boyunca ensar millet olmanın en güzel örneklerini sergileyen tüm vatandaşlarımdan Allah razı olsun diyorum. Gazze'deki katliamlara ilk günden itibaren en güçlü tepkiyi veren, vicdanlı ve adaletli duruşunu her platformda ortaya koyan ülke konumundayız. Gazze'de ve diğer Filistin topraklarında 15 aydır devam eden katliamların son bulması, burada da barışın tesisi için yoğun gayret sarf ediyoruz. Başkenti Doğu Kudüs olan 1967 sınırları temelinde özgür, egemen ve toprak bütünlüğüne sahip bir Filistin devletinin kurulması için 2025 yılında da tüm gücümüzle çalışacağız. Her ikisi de Karadeniz'den komşumuz olan Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın adil bir barışla sona erdirilmesi önceliğimiz olmayı sürdürüyor. Temennimiz 2025 yılında kuzeyimizde de yeni bir dönemin başlamasıdır. Sınırlarımız ötesinde bütün bu diplomatik hamleleri hayata geçirirken ülkemiz içinde en önemli gündemimiz iç cephemizin tahkimatı olacaktır. Türkiye yüzyılını kardeşliğin yüzyılı yapmakta kararlıyız. Önümüzdeki dönemde terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge vizyonumuzu gerçeğe dönüştürmek için kararlı adımlar atacağız. Ülkemizin önünde yeni bir yol açacak bu sürecin suhuletle, karşılıklı iyi niyet ve anlayış içinde yürümesi için her türlü gayreti gösteriyoruz. Ama gerektiğinde devletimizin kadife eldiven içindeki demir yumruğunu devreye almaktan da çekinmeyeceğiz. Bu çerçevede 2025 yılında milletimize inşallah yeni müjdeler vermeyi ümit ve arzu ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizleri hizmetkarı olmaktan şeref duyduğumuz aziz milletimize ve umudunu Türkiye'ye bağlamış yüz milyonlarca mazluma mahcup etmesin diyorum. Bu temennilerle yeni takvim yılının ülkemiz, milletimiz ve tüm insanlık için hayırlar getirmesini diliyor. Her birinizi saygıyla selamlıyorum. Yeni miladi yılınız kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.